Semih, seni ilk 16'da göremiyoruz. Sakat mısın?
Evet, Adelem'de bir çekme vardı, o Altay maçında oldu. Bir hafta boyunca uğraştık. Ne bileyim iğneler oldum falan ama geçmedi.
Takım nasıl hazırlandı bu maça?
Takım bence çok iyi. Yani gerçekten çok formdayız. Yerimize oynayan arkadaşlar da bizden fazla da görevlerini yapacaklar inşallah.
Cemil Turan, nasıl hazırlandınız bu karşılaşmaya?
Her maçı olduğu gibi bu maça da iyi hazırlandık. Bütün parolamız 3 puandır. Hedefimiz tabii bu sene şampiyonluktur. İyi futbol oynayıp 3 puanı almak için şu an sahadayız.
Bu karşılaşmada nasıl oynayacaksınız ve nasıl bir sonuç bekliyorsunuz?
Мы ждем трудного матча, готовились к этому матчу и ждем на удачу.
İyi bir zor bir maç için hazırlandık ve şanslı olacağımızı sanıyorum. Bence çok iyi bir karşılaşma olacak. Kaliteli bir karşılaşma bence.
Başarılar. Müjdat, seyirciyi nasıl buluyorsunuz?
Mükemmel. Mükemmel. Çok güzel.
Nasıl bir oyun olacak?
Allah bilir.
İstanbul Fenerbahçe Stadyumunda Fenerbahçe Ankaragücü karşı karşıya. Fenerbahçe 11'i. Kalede Engin, Kemalettin, Nuri, Wagenhaus, Oğuz, Mecnur, Müjdat, Tayfur, Hotiç, Bülent ve İlker. Takımın teknik direktörü Osiyekki. Ankaragücü takımı ise kalede Muharrem, Hayati, Tarık, Bahattin, Serhat, Şevket, Sergey, Muhammediyev, Büyük Hakan, Mahadov ve Ramazan. Ve karşılaşmanın ilk golü Fenerbahçe'den geliyor. Oğuz'un çok güzel bir pası ve İlker karşılaşmanın ikinci dakikasında Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçiriyor. 23.000 seyirci ayakta izliyorsunuz. İlker'in bu akıllıca vuruşu Muharrem'in üstünden topu filelere gönderiyor. 24.333 seyirci. Şimdi Ankaragücü atakta. Sağ taraftan bir atak, herkes topa ıska geçiyor ama kaleci Engin dikkatli. Fenerbahçe orta sahada çok dikkatli. Oğuz sahanın yıldızıydı bugün. Çok güzel bir pas. Ama bundan yararlanamıyor Fenerbahçe takımı. İlker'in kafa şutu. Muharrem çok dikkatli. Şimdi Ankaragücü atağı.
Ankaragücü takımı Şevket, Şevket'in çok güzel bir pası, Sergey'i sıfırdan ortalıyor. Engin'i geçen top, Büyük Hakan vuruyor ama kalenin direğinden top ağlarla kucaklaşıyor. İşte Fenerbahçe savunmasında bir an gaflet, Sergey'in harika ortası, Büyük Hakan vuruyor ve Engin kapadığı köşeden golü yiyor. Şimdi durum 1-1 ve karşılaşmanın 32. dakikasında sevgili izleyiciler, çok güzel bir pas yine Oğuz'dan. Bütün Ankaragücü defansı offside diye duraklıyor ama Bülent çok iyi takip ediyor. Bakın yavaşlatılmış şekilde izliyorsunuz. Muharrem'in üstünden topu aşırıyor ve top filelerle kucaklaşıyor. Fenerbahçe seyircisinin önünde ilk yarıda 2-1 önde. Ve ikinci yarıda Oğuz'un korner atışı, Mecnur'un kafası, Bülent. Bu arada Muharrem çok dikkatli. Fenerbahçe atakları devam ediyor. Oğuz'un çok güzel pası, Mecnur akıllıca vuruyor ve Muharrem'in sağından topu filelere gönderiyor. Bakın, çok güzel bir vuruş. Karşılaşmanın ikinci yarısındayız ve Fenerbahçe 3-1 önde. Ama Ankaragücü iyi oynayan bir takım, çok güzel oynuyorlar. Ve görüyorsunuz ceza alanı içerisinde Büyük Hakan'ın ortası, Oğuz mu? Evet, Oğuz mu, Sergey mi? Bakıyorum, ikisi birden ayağını uzatıyor. Gördüğünüz gibi ve top filelerle kucaklaşıyor. Şimdi durum 3-2. Yine bir Fenerbahçe hata. Yine Oğuz. Ortası sol tarafta Mecnur sert vuruyor ve Muharrem'in kapadığı köşeden Muharrem'i de kontrpiyeye düşürerek topu filelere gönderiyor. Şimdi durum 4-2, Fenerbahçe önde. Bakın sevgili izleyiciler, çok ters bir vuruş Mecnur'dan, Muharrem kontrpiyede ve şimdi durum 4-2. Karşılaşmanın böyle biteceğini umut ediyor bütün seyirciler. Fener seyircisi çok sevinçli ama yine bir Ankaragücü atağında. Bu kez Muhammediyev Ankaragücü'nün 3. golünü atıyor. İzliyorsunuz yavaşlatılmış şekilde. Önce Engin'i geçiyor Muhammediyev ve sonra da topu boş filelere gönderiyor. Ve Fenerbahçe muhteşem seyircisi önünde Ankaragücü'nü 4-3 yeniyor.